Adı aynı tadı farklı. Bu diziye ne oldu? Kızıl Goncaları anlamak için etap etap ilerliyoruz. Rus yönetmen Tarkovski'nin Kızıl Goncalar'da işi ne? Etkileyici paralellikler ikinci sezona yeni pencereler açacak. Meryem nasıl evliyalara karıştı, mistik bir figüre dönüştü? Yanıt cadı arketipinde. Ve son olarak dizinin karanlık yönüne kısa bir bakış. Başlıyoruz.
Welcome to Scotopia.
Star Wars'a can kurban tabii ama ikinci sezon tam olarak bu tonda başladı. İlk sezon bir dile ve evrene alışmış izleyici birden fantastik bir yolculuğun içinde buldu kendini. Cüneyd'in Hatemül Evliya yani yeryüzündeki son veli çıkması, sırlı rüyalar, bilmeceler derken aynı diziyi mi izliyoruz demeye başladık. Hani bir noktada tepemizden ejderhalar uçsa, Cüneyd'in ejderhası Vahit'inkiyle kapışsa bu ne iş demezdik. Füsusül Hikem'de böyle yazıyor herhalde der geçerdik. Kızıl Goncalar'da hikayenin akışına baktığımızda iki sezon değil de daha kompakt, kendi içinde bütün olan mini sezonlar görürüz. İleride kahramanın yolculuğu üzerinden de inceleriz. Ama ilk 10 bölüm Zeynep'in kaçış hikayesi birinci etap, Zeynep'in Cüneyd'i de safına çekerek kız çocuklarını okutma serüveni ikinci etap, Vahit'in dergahı ele geçirdiği ve kahramanlarımızın dağıldığı çile dönemi üçüncü etap, Cüneyd'in dergaha döndüğü ve mücadeleyi bir üst seviye çıkardığı dönemde ayrı bir etap gibi. Bu etaplar ana akım televizyon için hazırlanırken dizi sulandırılmamış, sündürülmemiş. Belli ortak örüntülerle de birbirine bağlanmış. Üçüncü etapta sıkça gördüğümüz rüyaların aslında dizinin ta ilk bölümünden beri hep var olması, Hatemül Evliya olduğuna inanılan Cüneyd'in yine ilk sezon boyunca müjdelendiğinin işlenmesi gibi. Bu açıdan hikaye ana hatlarıyla bir plan dahilinde ilerliyor. Her etap kendi içinde bir bütünlüğe sahip. Her birinin kendine özgü bir teması, dili ve ritmi var. Dolayısıyla bu etapların tutturulduğu yerler, geçişler izleyiciyi zorlayabiliyor. İlk etapta Zeynep kendi evliliğinden bile habersiz küçük bir kız çocuğu iken İkinci etapta tüm kızları okutma girişiminin öncüsü çıkıverir.
Dün Fransa'ya okula gidecekti, bugün hanımlık yapıyor.
Meryem üçüncü etapta mistik bir figüre dönüşür, dördüncü etapta rüyalar kesilir, tekrar yurdum insanına evrilir. Bu geçişler yekten verildi desek haksızlık etmiş oluruz ama bir şeylerin oturmadığı kesin. 4 etap var dedim, şimdi merceği biraz yakına tutalım. Birinci etapta Cüneyd'le, ikinci etapta Sadi'yle, üçüncü etapta Vahit'le, dördüncü etapta da Aziz'le halka halka büyüyen ve çetrefilleşen bir mücadele izliyoruz. Bir kız çocuğunu evlilikten kurtarma ve okutma çabasından ülkeyi laik dindar ayrışmasına boğduğu söylenen karanlık yapılarla çatışmaya uzanan bir hikaye hattı.
Tahtanın bir tarafında biz varız. Diğer tarafındaki kim? Vezir kim? Kale kim? Daha da önemlisi piyon olarak kimler kullanılacak?
Dizi her sezon başlık ata ata ilerler. İlk sezonun ilk cümlesini hatırlayın. Dizinin nasıl başladığını.
Kaçmışlar. Kaçmışlar, kaçmışlar. Her yeri arayın.
Daha hızlı sür, sür.
Kaçmışlar. Bir kaçış hikayesi izleyeceğimizi dizi baştan fısıldar. Hastanede yakalanmaktan, memleketlerindeki fakirlikten kaçış ama elbette esas Meryem'in kızını kaderinden, daha doğrusu kendi kaderinden kaçırma çabasını izleriz. İlk sezonu bu inceleme serisinde etraflıca ele aldığım için kısa kesiyorum. Peki ikinci sezonun ilk cümlesi neydi?
Meryem, evladım, her şey bir kelime. Kader.
Kader. Anahtar sözcük yine baştan verilir. Kaçış ve direnişin başarılı olmadığı, zayıf düşüldüğü, hatta kiminle savaşıldığının dahi bilinmediği bir noktada kadere razı gelme, olanı kabullenme, mücadeleyi dışarıda düşmana karşı savaşarak değil, içeride özde güçlenerek verme. Dizi bu başlıklarla yaşanacak gelişmeleri, ana temaları bize önden duyuruyor. Kader teması bazen tamamen mistik bir yerden işlenir. Moda tabirle Gassal'ın elindeki meyyit yani ölü gibi kaderin her sınamasında tam teslimiyet vurgulanır. Ortodoks bir kader anlayışı değil bu. Tarikat aşamasının yansıması olarak tokatı atana değil attırana bakmak, bıçağı çekeni değil çektireni görmek esastır. Surette yani görünen dış dünyadaki olayların akışına bakıp isyan etmemek, sireti, aynanın arkasındakini düşünmek, her şey Allah'tan geldiğine göre başa geleceklerden kaçmamak işlenir.
Meryem, evladım, kader. Suretinden kaçma. Kader.
Bazen de bu Hz. Ömer akılcılığıyla sunulur.
Meryem,
Yol belirsiz. Kader mutlak. Kaçan mısın kovalayan mı? Muallak. Kaderinden mi kaçıyorsun diye sorduklarında Allah'ın bir kaderinden diğerine kaçıyorum de Meryem evladım. Bir kaderden bir kadere.
Bir kaderden başka bir kadere kaçmak. Halife Hazreti Ömer Şam'ı denetim için gittiğinde şehrin girişinde kendisini sahabenin önde gelenlerinden Vali Ebu Ubeyde karşılar ve şehirde veba salgını olduğunu söyler. Hazreti Ömer konuyu oradakilere danıştıktan sonra Medine'ye dönme kararı alır. Vali kendisine itiraz eder. Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun Ömer? Halife de şu yanıtı verir. Allah'ın bir kaderinden diğer bir kaderine kaçıyorum. Yani kadere teslim, Allah'a tevekkül derken dış koşulları reddetmeden onları da hesaba katarak karar alma ki bu etabın öyle oturup bekleme değil de bir hazırlık ve yolculuk olduğuna başka zaman bakacağız. İster öyle ister böyle kader sürekli izleyicinin dikkatine sunulur. Öyle ki Levent Doktor bile olan biteni kaderle açıklar.
Beni tanımasaydın. Kader. Cüneyd, kader.
Siz pozitif bir bilim insanısınız ve bir anda sizi tarikatlar tartışmasının bir boyutuyla içinde gördük. Ne işiniz var sizin bu konularla?
Buna pozitif olmayan bir kelimeyle cevap vereyim. Kader. Benim Cüneyd'le karşılaşmam, fanilerle yolumun kesişmesi ancak kader ile açıklanabilir.
Dizinin nasıl başlık ata ata ilerlediğini anlatıyordum. Geçişkenlik içinde ara ara göndermeler devam etse de kader teması etrafında örgülenen 3. etap 28. bölümde artık dergahın kurtarılmasıyla son bulur. 29. bölümden itibaren yeni etaba geçeriz ve bölümün hemen başında Cüneyd'in seslenişiyle yeni başlık atılır.
Havf ve reca ey inananlar. Korku ve ümit. Korku ve ümit nefsin iki dizgini. Rabbin lütuflarını görme ümidiyle günahlarından kaçınamama korkusu.
Korku ve ümit, hikaye açısından artık çilesini çekmiş, daha olgunlaşmış kahramanlarımızın bizi bazen korkuya bazen ümide sürükleyecek mücadelelerinin hem kazanımların hem kayıpların olduğu bu yeni etabın teması. Ah edilerek dizilmiş tesbih tanesinin yanına bize ümidi aşılayacak yeni bir tane daha konulur. Dedik ya, bu aşama hem korku hem ümit aşamasıdır.
Hani dağılmıştı da ben toplamıştım. Sonra ben tanelerden birini bulamayınca onun yerine bunu koymuştum.
Ah ederek hatırladığım bir tane.
Şimdi sadece gülümseyerek hatırlayacağım, bir tane daha ekleyeceğim.
Şimdi merceği biraz daha yakına tutalım ve esas konumuz olan ikinci sezonun başlangıcına eğilelim. Sezon Meryem'in bir kapıyı açmasıyla başlar. Rüya sekansıdır bu ve böylece Meryem bizim için mistik bir evrene kapıyı aralamış olur. Dergahın koridorunda ölü kuşlar, ki bu kuşlara başka zaman döneceğiz, dışarıda ise insanlar kaçışmakta. Bir kıyamet senaryosu. Fakat bu kıyamet sadece dergahın başına kopmuyor. Güneş tutuluyor, tüm dünya karanlığa boğuluyor ve böyle bir karanlıktan kaçacak tek bir delik yok. Bu sahneyi izleyen sinema severler Rus yönetmen Andrei Tarkovsky'nin 1986 tarihli Offret yani Kurban filmini, onun meşhur sahnesini hatırlayacaktır. İlk sezonda da Tarkovsky göndermeleri bulunabilir ama bir sahneden fazlası var burada. Üçüncü etap kader temasını pek çok noktada Kurban filmi üzerinden işler. Yerli bir Tarkovski'miz vardı. Bununla birlikte Kızıl Goncalar da Tarkovsky bilmeyi gerektiren ilk ana akım dizimiz olabilir. Tarkovsky inançlı bir yönetmendir. Sanatı manevi bir arayış olarak görür ve Offret inanç üzerine dünyada çekilmiş en iyi filmlerden biridir.
То есть до тех пор, пока будет существовать человек, человек будет инстинктивно стремиться к творчеству. Этим самым он просто связан каким-то образом со своим создателем. Ясно одно, что искусство – это молитва.
Sürgündeki bu çekimler sırasında yönetmen kanser olduğunu öğrenir ve bu son filmini ölümünden kısa süre önce tamamlar. Farklı yorumlara özellikle açık bırakılarak çekilen film, temelde insanlığın ve günümüz medeniyetinin kırılganlığını irdeler.
Varje vetenskapligt framsteg förvandlar vi omedelbart till någonting ont. Och vad standarden beträffar så har en klok människa sagt att synd är det som inte är nödvändigt. Om det är så det är, då är hela vår civilisation från början till slut byggd på synd.
Öyle tek izlemeyle anlaşılacak bir film değil ve burada filmin analizini yapmayacağım ama bundan sonrası bolca spoiler içerir diye gerekli uyarıyı verdikten sonra filmin konusuna geçeyim. Eski bir oyuncu olan Alexander, eleştirmenlik yaparak, estetik üzerine dersler vererek yaşamını sürdüren aydın bir kişiliktir. Modern, seküler, entelektüel, dini konularda ise skeptik olduğunu başlangıçtaki konuşmalardan öğreniyoruz. Alexander'ın doğum günü kutlamaları sırasında televizyonda 3. Dünya Savaşı'nın patlak verdiği ve bir nükleer felaketin kapıda olduğu duyurulur. Kaçacak tek bir yer yoktur.
Kära landsmän, alla ska stanna där de är. För det finns ingen plats i Europa Som är säkrare än där vi nu befinner oss.
Tüm insanlığın bitme tehdidi bu hepten yok oluş karşısında Alexander dehşete düşer. Olasılıkların tükendiği noktada Tanrı'ya sığınır, Tanrı'ya yakarır, ona bir kurban adar. Aslında Tanrı'yla bir pazarlıktır bu. Dünya eski haline dönerse en sevdiklerini, evini, ailesini ve konuşma yetisini feda edeceğini vaat eder. Sonrasında gizemli bir figür olan postacı arkadaşı Otto, Alexander'a hala bir yol olduğunu, hizmetçileri olan, doğaüstü güçleri olduğuna inanılan Maria ile birlikte olursa dünyanın kurtulabileceğini söyler. Alexander bu mistik öneriyi gerçekleştirir ve ertesi sabah uyandığında her şeyin gerçekten normale döndüğünü görür. Ancak Tanrı'ya sözünü tutarak sevdiği evini ateşe verir, akıl sağlığını yitirmiş görülerek hastaneye yatırılır, böylece yine sözünde olduğu gibi hem susturulmuş hem de ailesinden kopmuş olur. Bütün bu olaylar aslında bir gün içinde yaşanır. Ancak neresi gerçek, neresi rüya, Offret hikayesi kullandığı sembol ve arketiplerle bolca yoruma açıktır. Hem Offret'te hem Kızıl Goncalar'da kaçması imkansız gibi duran bir felaket karşısında insanların inançlarıyla sınanmalarını izleriz. Şimdi basamak basamak filmin diziye nasıl yansıtıldığına bakalım. İlkini zaten paylaştım. Bir yanda tüm insanlığı tehdit eden, kaçışın olmadığı bir nükleer felaket ve çok güvendiğimiz medeniyetin bir anda tuzla buz olabileceği gerçeği, diğer yanda dergahın bu kadar savunmasızca ele geçirilmesi, ancak birbirlerini yesinler bana ne denemeyecek bu gelişmelerin sadece dergahı değil tüm ülkeyi etkisine alacak bir tehlikeyi tetiklemesi. Yanacak olan sadece dergah değil tüm cumhuriyettir.
Bu herif karıştıracak memleketi.
Hocam, bu sadece dergah mevzusu değil diyorum. Memleket meselesi Allah aşkınıza.
İkinci ana ortak tema elbette filmin ana motifi kurban. Felaketin durdurulması için bir kurban adamak gerek. Çünkü her hediye bir fedakarlıktır, bir kurbandır. Vaktinizi, paranızı, enerjinizi kurban edersiniz. Fedakarlık yani kurban ettiklerimizdir hediyeyi değerli kılan. Her nimette bir kurban ister.
En uppoffring, det är klart att det är det. Varje present innebär väl en uppoffring.
Offret'te Alexander'ın küçük oğlu Little Man de dahil sevdiklerini kurban etmesinin dini referansı açık. İslam'da İsmail, Hristiyanlıkta İshak ama her durumda İbrahim peygamberin bir oğlunu kurban etmesi yansıtılır burada.
Gerçi İsmail'e kurban gökten inmiş kadriçin. Hak bilir, İsmail'e kurban olur kadriçin.
Kızıl Goncalar'da Mürşit Efendi gelmekte olan felaketi sezer, oğlu Vahit'in niyetini ve kendisine tezgahlanan suikasti bir manevi öngörüyle önceden bilir ve ilk diyeti kendisi canıyla öder. Meryem tam da bu nedenle ölüm haberi aldığında hemen Mürşit Efendi olduğunu bilir.
Meryem evladım, güvercin ruhtur. Allah ruhu kendinden yaratmış. Ona aittir ruh. İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Ve eninde sonunda ona rücu edecektir.
Meryem Tezel. Seni cinayet şüphesiyle gözaltına alıyorum.
Bir dakika, bir dakika. Ne? Kim? Kimi?
Mürşit Hazretleri.
Ancak tek kurban o değil. Mürşit Efendi Meryem'e onun da başına gelecekleri söyler. Yine bu nedenle Meryem polise hiç direnmez, ileride katiline hiç direnmediği gibi. Meryem kurbanlık koyun gibi bıçağa kendini sunar.
Meryem, evladım, suretinden kaçma. Geldin mi?
Beni mi bekliyordun?
Senin benden ileri kurbanın mı var?
Şimdi başka bir ortak öğeye geçelim. Filmdeki merkez dini sembol Meryem Ana'dır. Film boyunca doğrudan paylaşılan Meryem Ana tasvirleri dışında Maria, ki Maria Meryem isminden gelir, temel karakterlerden biridir. Kızıl Goncalar da ikinci sezona Meryem'le başlar. Meryem'in en öne çıktığı etap burasıdır. Dizinin merkezindeki anne figürüne Meryem adını vermesi elbette tesadüf değil. Meryem, Meryem Ana imgesi üzerinden işlenir. Meryem Ana hem evrensel bir anne hem de acıyı sessizce kabullenen bir figür olarak iki eserde de karşımıza çıkar. Sessiz bir fedakarlık, ilahi bir kabulleniş. Meryem hayatını kızlarına adamıştır. Bunun için gerekirse Levent'le evliliğini düşünmeden feda eder. Mağdur edilen bir Gül Feyza kim varsa yine ilk sahip çıkan, fedakarca kendini öne atan odur.
Nasıl ki Peygamber Efendimiz yengesi Fatma binti Esed için annemden sonraki annemdir demiş. Eğer izin verirsen bundan sonra ben de aynısını söylemek isterim Meryem Hanım. Sen benim annemden sonraki annemsin artık. Allah senden razı olsun.
Bu etaptaki Meryem'i anlamak için Maria karakteri bize ışık tutacak. Filmin hikayesini hatırlayın. İnanç konularına şüpheci yaklaşan Alexander'ın seyri size Kızıl Goncalar'daki muadili seküler aydın karakterimiz Doktor Levent'e dair bir şeyler çağrıştırdı mı? Yine Alexander'ın Maria ile birlikte olmasını ve dünyanın kurtuluşunun bu yolla gelmesini düşünürsek Levent-Meryem evliliğinin bu etapta gerçekleşmesi dikkate değer. Baloya da dergaha da birlikte giden bu ikilinin kutuplaşan ülkenin kurtuluşuna dair taşıdıkları bir mesaj vardır.
Şimdi biraz daha dikkatinizi isteyeceğim çünkü esas geleceğim yer başka. Filmde Maria, dizide de Meryem cadı arketipi üzerinden işlenir. Cadı derken Meryem'in Zeynep'e çemkirmesini kastetmiyorum elbette. Bu inceleme serisinde 3. videoda kuyu arketipini ele almıştım. Cadı arketipi de pek çok anlatıda karşılık bulan bir sembol. Cadı, kolektif bilinç dışında doğaüstü güçlere sahip, bilgili, bağımsız, kimi zaman kurtarıcı, kimi zaman kendisinden korkulan bir kadın figürüdür ki filmde bu çok doğrudan verilir. Cadı arketipi, ataerkil toplumlarda geleneksel rollere meydan okuyan bağımsız kadını temsil eder. Meryem'in düzene içeriden direnmesi, sonra sındıya atması, bu etapta da kız çocukların okuması, kadınların çalışması için çabasına biraz da buradan bakın. Başka ne var? Cadı arketipinin doğayla derin bağı, elementlerin gücünü bilmesi ya da dizide olduğu gibi ledünni, ezoterik bilgilere vukufiyeti onu hem bilgili hem de şifacı bir kişilik kılar. Maria'nın mistik ve doğaüstü nitelikleri filmi anlamlandırmada kilit bir rol oynar. Meryem'in de bazen haberci rüyalarla, bazen uyanıkken zihninde beliren görüntülerle olacakları hissetmesi bu arketiple örtüşür.
Meryem, evladım, seni seçtiler. Seni seçtiler.
Yine Levent'in, Hande'nin, Suavi'nin sıkça Meryem'e dokunduğunu iyileştiriyorsun iltifatları bunun altını çizmek için. Bir de cadı arketipi esas kahramanın yolculuğunda onun dönüşüm sürecinin bir parçasıdır. Kahramanın kendi içsel güçlerini ve zayıflıklarını keşfetmesinde aracılık eder. Alexander'ın inanç ve fedakarlık yolculuğunda Maria'nın ona rehberlik etmesinin bir benzerini Meryem ve Levent arasında görürüz. Ancak ben Meryem'in Cüneyd'le bağına değineceğim. Cüneyd'e sürekli müjde, müjdelenmiş denmesi, hatırlayın Gülayşe'nin bir sanrısı değildi. Bu mürşidin odasında asılı bir ayetle açıklanmıştı.
Ey Zekeriya! Haberin olsun ki biz sana Yahya adlı bir oğul müjdeliyoruz. Daha önce onun adını kimseye vermedik.
Peki bu ayet nerede geçiyor? Meryem suresinde. Dizide yoğunca vurgulanmasa da Cüneyd'le Meryem arasında bu manevi dünyaya ait adeta kozmik özel bir bağ vardır ve bu bağ Meryem Ana imgesiyle perçinlenir.
Tövbe estağfurullah. Bırak. Bırak. Bırak.
Bırak da çekeyim cezamı.
Suç senin mi ki cezasını çekeceksin? Sen bizim başımızı iyice yemedin.
Hep hikayeye odaklandım ama filmin işleyişi açısından Offret bolca dini ikona ve tasvirlere yer verir. Hatta hikayenin akışı kesilerek genellikle bir kitabın sayfalarında bu tasvirleri görürüz. Kızıl Goncalar'da en yoğun bir şekilde bu etapta peygamberlere göndermeler yapar. Özellikle bilmecelerle peygamber anlatılarına alan açar.
Yunus Aleyhisselam'ın balığı, Üzeyir Aleyhisselam'ın merkebi, Hazreti Süleyman'ın Belkıs'a gönderdiği hüdhüd kuşu, Hazreti Muhammed'in hicretteki meşhur devesi Kasva, Süleyman Aleyhisselam'ın karıncası.
Burada bir sembol olarak süte ayrı parantez açmak iyi olabilir. Süt masumiyet demektir. Ayrıca dinlerde ruhsal beslenmeyi, manevi ilimleri temsil eder. Offret'te savaş uçaklarının gürültüsüyle süt çanağı devrilir. Yani insanlık masumiyetini kaybeder. Kızıl Goncalar'da da benzer bir sahne vardır. Rüya sahnesi. Yine sezonun daha ilk bölümünde Vahit'in süt tabağına kan düşmesiyle bu etapta manevi ilimler yönüyle öne çıkan Meryem'in kanına girileceği seyirciye önden bildirilir. Son olarak ortak motif olarak bebek var ki Kızıl Goncalar'da ilk defa bu etapta hem Alkanlılar'da hem Fanilerde bebek telaşı vardır. Offret'te o meşhur kaçışma sahnesi bir bebeğe bağlanır. Her yıkımla birlikte bir doğum olduğu düşüncesi. Tarkovsky biraz Nietzsche, biraz Hristiyanlık, biraz da Uzak Doğu felsefesini birleştirerek kadere bir döngü olarak yaklaşır. Dünya daimi bir deveran halindedir.
Karnındakine mukayyet ol. Gebesin.
İyinin kötüyü ölümünde doğumu takip ettiği bir deveran ama aynı zamanda iyide kötünün ölümde doğumun olduğu bir deveran. Su hem yıkar hem sel olur yıkar geçer. Ateş hem yakar hem de temizler. Bu açıdan her yıkım bir tür arınma, temizlenme amacı da taşır ki Kızıl Goncalar'da da Vahit'le gelen yıkım, arınma ve yeniden inşa bir doğum sürecini beraberinde getirecektir.
Bir zulüm hasıl olacak. Ama bir şey unutma Meryem evladım. Her ne olursa büyük bir hayra vesile olacak.
Ana akım bir dizide Tarkovski'ye hem de bölümlere yayarak selam durulması kesinlikle etkileyici. Daha da ilginci bunun sadece bir pencere olması. Bu bölümleri okuyabileceğimiz başka katmanlar da var. Böyle bakınca Kızıl Goncalar sadece kendisiyle yarışan bir dizi. Ancak bu konularda okyanusları aşan dizinin çok daha temel bir yerde ikinci sezonda izleyiciyi kahramanla özdeşim kurdurup bir yolculuğa çıkarmada sendelemesi üzücü. İlk sezonun küçük ama net güçlü bir hikayesi vardı. Uçlarda da yaşansa izleyici hikayeye inanmıştı. Bu kız çocuğu okumalıydı. Uçlardaki bu hikaye ikinci sezon artık toplumun daha merkezindeki karakterlerle zenginleşir diye beklerken Tam tersine daha uç karakterler geldi. Tarikatları anlatması beklenen dizi çizgiyi IŞİD'den çekti. Kız çocuklarının okutulması bir özel okula, o da kadınların çalışmasına, bu da illa Cüneyd'in fanilerin başında durmasına bağlandı. Bir yanda periler, bir yanda derinler derken dizi izleyicisini pek de beraberinde taşıyamadı. Reytinglerin yarıya düştüğünü gördük. Bütüncül değerlendirmeleri ve dizinin mesajlarını başka zamana bırakalım ama son olarak bu videonun odaklandığı bölümlerdeki iki noktaya kısaca değinmek istiyorum. Kızıl Goncalar karanlık bir dizi. Bu kadar intihar girişiminin sahnelendiği başka bir yerli dizi bilmiyorum. Dizi daha ilk bölüm bir gece Cüneyt surların tepesindeyken intihar şüphesiyle polisin kendisini uyarmasıyla başlar ve sezon Cüneyt yine surların tepesindeyken annesi gibi surdan atladı mı acaba sorusuyla biter. Hemen ilk bölümde hastanede Nihal adında bir genç kızın intihar girişimini izleriz. Bir cinayet bir intihar denen Gülayşe'nin surlardan atlamasını ise zaten tekrar ve tekrar izleriz. Zeynep birkaç defa girişimde bulunur. Bir arabayı refüje toslatır, bir kamyonun önüne kendini atacak olur. Can kendini inşaattan atmaya yeltenir. Naim Meryem'i intihar süsü vererek asmaya kalkar. İntihar Cüneyt'le Levent'in sohbet konusu da olur.
Gitmek istiyor. Kalmak istemiyor.
Ötenazi. Ben ona teklif etmiştim ama.
Ben engel olmasam çoktan gitmişti.
Neden engel oluyorsunuz? Benim ontolojik bir açıklamam var İslam'da bununla ilgili. Kendi canını almakla ilgili. Sizin bir açıklamanız var mı?
Cüneyt, ahlak sadece dinlere ait bir şey mi? Seküler bakış açısıyla intihar yadsınamaz mı?
Bence yadsınamaz.
Ancak ikinci sezon Hatemül Evliya Cüneyt iki defa intihara kalkar. İlkinde ancak Zeynep de girişime ortak olduğu için durur. Lokman Efendi sırrını ifşa etmemek için intihara kalkışır. Küçük bir kız çocuğu okuldan alıkonduğu için aynı yolu dener. İlk 30 bölüme ne çok intihar sıkıştırmışlar. Ölümle barışık yaşamak bu olmasa gerek. Dizide sürekli bir nikah hali var. Hayır güvenemiyorsunuz da sonradan yalandı diyorlar. Evlilikten evliliğe koşuyoruz. Konunun hepten sevimsiz tarafı çocuk yaşta evliliği önceki videoda işlemiştim. Ama dizinin genelinde nikah gündeminden bağımsız sadece Suavide'de kaldı. Mira bile evlilik konusuna dahil edildi. Ülkede Seyyid sadece 3 kişi kalmış gibi Vahit Zeynep'le, Meryem'le, Mira'yla nikah yollarını aradı. Senarist diğer dizi çiftlerine kıyasla maneviyatlı bir çift hikayesi sunmak istediklerini söylemişti. Ancak minnoş enerjilerimizi eriten tüketen bunca hadise ve nikah trafiği içinde değindiği letafette bir hikaye sunmak ne derece mümkün olabilir ya da oldu bilemiyorum. Ara ara işaret ettiğim gibi ikinci sezon hakkında daha konuşulacak epey konu var. Artık başka videoda.
Yetişir.